Merhaba arkadaşlar, İnci Hobi Evime hoş geldiniz. Daha önceki etamin videomda sizlerle Harry Potter ve karakterlerinin işlemesini yapmıştık. O videomda Harry Potter köşesi yapmaya karar verdiğimi dile getirmiştim. Harry Potter köşem için bir fikir daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine etamin işlemesi yapacağız. Bu sefer de bu görmüş olduğunuz kahve altı tabağına yapacağız. Bu tabak kırılan fincan takımımızın son parçası ve ben bunu bir gün değerlendiririm diye saklamıştım. Bu tabak renkleri de bana yine Harry Potter anımsattığı için aklıma süper bir işleme geldi. Bordo sarı biliyorsunuz ki Harry Potter'ın takım binası olan Gryffindor'un rengi. İşte burada görmüş olduğunuz küçük bir logo var. Gördüğünüz gibi Hogwarts'ın H harfi ve bina renkleri var. Bina renklerinden bordo Gryffindor binasını, sarı Hufflepuff binasını, mavi Ravenclaw binasını ve yeşil ise Slytherin'in binasını simgeliyor. Yalnız ben burada küçük bir değişiklik yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kenarları gri, e, harf ise siyah. Ben bunu tam tersi yapacağım. Kenarlarını siyah, H harfini ise gri ile işleyeceğim. İşte gördüğünüz gibi iplerimiz, tabağımız, etamin iğnemiz, etamin örtümüz, makasımız hazır. İşlemimize başlayabiliriz. Bu arada işlememizi inşallah bitirdikten sonra e, o, tabii ki sergileyeceğim Harry Potter köşemde. Ve bu yüzden de şöyle bir tabak tutucu aldım. Küçük bir tabak tutucu. Ve bunu da şu şekilde yerleştirip köşemde sergilemeyi düşünüyorum. Umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar. Şimdi işlemimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, işlememize başlayalım. Bir önceki videomda bazı detayları atlamıştım. Şimdi size tekniğimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük kareler var. Ve kenarlarında da dört delik var. Biz bu dört delikten çapraz olacak şekilde köşegenler geçireceğiz. Şimdi belirlediğimiz bir noktadan iğnemizi geçirmeye başlayalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi çaprazındaki deliğe iğnemizi geçiriyoruz. Ve hemen üst tarafındaki yerden de şöyle geçirelim. Ve çapraz olacak şekilde de şuradan geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi çapraz oluşturduk. Şimdi böyle Olacak şekilde sayılarımızı da sayarak işlememizi yapacağız arkadaşlar. Ben size şunu söylemek istiyorum. Ben her zaman tek tarafının yukarıda kalacak şekilde bütün çaprazları öyle yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi sağdan sola gelen köşegenimiz her zaman üstte oluyor. Böyle yapmam daha düzgün görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Diğer türlü olunca bana biraz karışık göründüğü için ben her zaman sağdan sola gelen köşegenimizi üst tarafta bırakacak şekilde işlememi yapıyorum. Şimdi işlemimizi yap- yapmaya devam edelim. Logomuzu oluşturalım. Evet arkadaşlar, ben size göstermiş olduğum logoyu işledim. Fakat bu benim tabağıma biraz küçük geldi gördüğünüz gibi. Bu yüzden de ben de bu logomuzun sayılarını biraz daha artırıp şu şekilde yaptım. Bakın gördüğünüz gibi bu tabağa daha uygun oldu. Daha güzel oldu. Ben bu iki logomuzun da sayıları belli olacak şekilde fotoğrafını çekip İnci Hobi Evim Instagram sayfamızda paylaşacağım. Size hangisi uygun olursa onun sayılarını alabilirsiniz. Arkadaşlar bunu pano yapımında olduğu gibi arka kısmını kesip yakamayız. Çünkü tabağa yapıştıracağımız için kenara çirkin görünür. Ben de arka kısmından kapatmaya karar verdim. Şöyle yuvarlak bir karton parçası kestim ve bunu arka kısmına yapıştıracağım. Ortalayıp yapıştırıp daha sonra da kenarlarından katlayıp şu şekilde şöyle yuvarlak olacak şekilde katlayıp iç taraftan sıcak silikonla yapıştıracağım. Daha sonra da bunu da tabağa yapıştıracağım. Evet, şimdi arka kısmını yapıştıralım. Evet. Evet, yapıştırdım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gelelim bunu arka kısmında kıvırıp sıcak silikonla yapıştırmaya. Evet arkadaşlar, silikon birazcık bizi uğraştırdı ama gördüğünüz gibi yapıştırdım. Yuvarlak oldu. Şimdi bunu tabağımıza yapıştıracağım. Şu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Ama e, gördüğünüz gibi buralar kalkıp duruyor ve benim hoşuma gitmedi. Bu yüzden de ben bir ipimize boncukları dizip onları da kenarlarına şöyle onu çevreleyecek şekilde yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz küçük logomuzu, yaptığımız logomuzu şimdi tabağımıza yine sıcak silikon yardımıyla yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde silikonumuz tuttu. Şimdi ben boncukları bir ipe dizip buna yuvarlak halka olacak şekilde şöyle oluşturdum. Bunu yapmamdaki amaç şu kalkık yerinin hoşuma gitmemiş olması. Şimdi boncuklarımızı da sıcak silikon yardımıyla yapıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladık. Çok tatlı, çok şeker bir şey oldu. Köşem için de uygun olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bir Harry Potter köşesi yapmak istediğimi söylemiştim ve bunun için de bir tabak tutucu aldım. Tabağımızı tabak tutucuya yerleştiriyorum ve bu şekilde köşemde sergilemek istiyorum. Benim çok beğendiğim bir çalışma oldu. Umarım sizlerin de beğendiği bir çalışma olmuştur. Umarım güzel fikirler sunmuşumdur. Yapacak olan arkadaşlarımız varsa şimdiden onlara kolaylıklar diliyorum. Evet arkadaşlar, diğer logomuza gelince bunu da bir yerlerde sergileyebiliriz. Ee, bir kalem süsü olabilir, bir kitap ayracı olabilir ya da bir rozet olabilir. Çok küçük olduğu için onlara uygun olduğunu düşünüyorum. Elbette ki bunu ne yapmaya karar verdiğimde de sizlerle paylaşırım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Güzel projelerimiz olacak. İleride de güzel videolarımız gelecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.